সাথে O <laughs> zaman <laughs> <laughs> Antika Otomobil Federasyonu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sağlığında kullandığı ve Anıtkabir'de Sergilendikleri süreçte iyice yıpranan ve restorasyonlarına ihtiyaç duyulan otomobillerden ilki restorasyonu tamamlanmış olarak muhteşem güzelliğiyle ilk günkü gibi karşımızda durmaktadır. Aynı süreçte mütakip safhada restorasyonu yapılacak ikinci araba olarak 1934 model Lincoln marka binek zırhlı makam otomobilinin de Antika Otomobil Federasyonu'na teslim sözleşmesi birazdan huzurlarınızda imzalanacaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırasına sahip çıkmak ve yaşatmak adına bundan sonra da yapılabilecek her türlü faaliyette aynı azim ve kararlılıkla bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjiyle yol almaya ve sonuç üretmeye devam edeceğiz. Az ederim. Genel Kurmay Başkanlığımızın ve Anadolu Tabur Komutanlığımızın değerli mensupları, değerli basın mensupları. Bu restorasyon işlemi esnasında yurt içinde gerçekleştirebilecek olan işlerin tamamı en üstün kalitede tamamlanmış. Yurt içinden tedariki mümkün olmayan bazı özel konularda ise Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da özel hizmet veren kuruluşlardan yararlanılmıştır. Bu restorasyonun Mehmet Arsay Otomobil Müzesi Restorasyon Ekibi tarafından en üstün kalitede ifade edilmesi dolayısıyla başta Harutyum Pehlevan, Nuri Elagöz ve Kemal Akele ve diğer katkıda bulunan tüm kişi ve kuruluşlara atamızın aracının restorasyonu sürecinde gösterdikleri özveri ve üstün çalışmalarına dolayı teşekkürü borç biliyorum. Atatürk'ün otomobillerinin restorasyonunun, finansmanının sağlanması için Anıtkabir Komutanlığı 28 Aralık 2012 tarihinde derneğimize başvurmuş ve bu istek, bu başvuru Anıtkabir Derneği Yönetim Kurulunun tarafından değerlendirilmiş 17 Ocak 2013 tarihi kararıyla talebin karşılanacağı komutanlığa bildirilmiştir. Otomobillerin restorasyonu sürecince çeşitli ön inceleme ve değerlendirmeler yapıldıktan sonra 18 Haziran 2014 tarihinde teslim edilen ilk otomobil bilin bugün. Restore edilmiş olarak teslim, teslim alınmış olmasını ve ikinci otomobilin restorasyon için Antika Otomobil Federasyonu'na teslim edilmesini görmekten büyük bir kıvanç duymaktayız. Sayın Anka sağ olun. olun. Teşekkür ederiz. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. <laughs>